Kuyu çıkışının tahmini ne kadar bastığını ölçeceğiz şimdi basit bir yöntemle. Evet, suyumuz yavaş yavaş temizleniyor.
Şimdi iyi akıyor işte.
Kronometre açık abi.
Kaç?
Evet. Kuyu çıkışının tahmini ne kadar bastığını ölçeceğiz şimdi basit bir yöntemle. Hacmini bildiğimiz bir kap var.
Ben atınca ben başlatacağım abi. Yalnız başladım.
Başladı. Bitti.
10 saniye.
10 saniyede 10 saniyede ne kadar bastı?
1.7 litre. 17 litre olduğunu kabul edersek 1.7. Yalnız bunlar 18 litre.
10.
1.8, 1.7 o civarlarda.
1.7 saniyede.
Hayır. Saatte 1.8 ton mu?
Saniyede 1.7.
Ha, saniyede 1.7.
O da saate ne tekabül eder?
60 ile çarp.
1000 1.7 çarpı 3600 6.12 ton. 6 ton yani.
Öyle mi?
Küsuratını at 6 ton.
Evet.
Saatte 6 ton.
Çünkü pompanın kapasitesi bu.
Saatte 6 ton çıkış var şu an.